Aşağıya doğru bastırdım. 20'ye kadar saydım. Ama hafif de olsa hareket var ya. Bunun devamı bizimle birden yapacaksın hem sağda hem solda. Tamam mı? Tamam. Yastık rejim.
Başla Kapat parmaklarını omuzuna
Ha. Topuğu kaydırsan
Bu omuzdan karşı karşıya getiriyorum.
Uzat. Bacağını düz yukarıya doğru kaldıracak. Şöyle bu şekilde. 10 tane. Diğer tarafa döneceğim. Diğer tarafa da 10 tane. Tamam. Bir oturalım şimdi. Gel. Burada.
Ayakları kaldırarak.
Böyle gel amca. Duvara sırtını ver. Eğer yapamayacak gibi olursan yaptırmayacağım.
Gel.
20-25 günlük bir tedavi sürecim oldu orada. Ve ondan sonra buraya geri döndüm. Kendi isteğimle. Bana yürüyemezsin denildi. Yani bayağı moralim bozuldu böyle denilince. Ve daha sonra gördüğünüz gibi yürümeye başladım. Sedye ile geldim buraya. Daha sonra yürüteç arabasıyla gezmeye başladım. Bir süre böyle devam etti ve daha sonra yürümeye başladım. Buradaki araçların sayesinde. Allah hepsinden razı olsun efendim. Tedavi burada mükemmel. Dört dörtlük yani burada her şeyden önce arkadaşlar arkada yani bambaşka davranıyorlar insana.
Yürümekte zorlanıyordu. Ayak bileğini yukarıya kaldıramıyordu. Dizini arkaya doğru bükemiyordu. Omzunu da 90 dereceden fazla kaldıramıyordu yukarı. Şu an ayak bileği gayet iyi. Dizini bükebiliyor. Yürüyüşü normal seviyede. Omzunu da 180 derece kaldırabiliyor.